Sevgili seyirciler, bilişim artık günlük hayatımızın her alanında karşımıza çıkmakta. Özellikle de e-ticaret hizmetleri bulunan işletmemizin firma kurucu ortağı Sayın Halil İbrahim Uygun'la sektörü değerlendirdik. İzliyoruz.
Gelişen teknoloji ile birlikte bilişim sektörü de hızlı bir yükselme göstermektedir. Sektörün bir alanını da internet üzerinden ticaret yapan ve online alışveriş olanağı sunan işletmeler oluşturmaktadır.
Adım Halil İbrahim Uygun, Akın Ticaret, Akın Bilgi Teknolojileri Dış Ticaret Limited Şirketi kurucu ortaklarındanım. Firmamız Akın Ticaret, e-ticaret sektöründe toptan e-tedarik imkanı sunan ve altyapı projeleri hazırlayan bir kurumdur. Aynı zamanda yerli sermaye ile üretim yapan, üretmiş olduğu ürünleri ulusal pazarda marketler ve e-ticaret zincirleri üzerinden satan bir kurumuz. Uygun ithalattan ben öncelikle bahsettim. Uygun ithalat 2000'i aşkın ürün seçeneğinde stok bulunduran e-ticaret kurumsal firmaları ve bireysel anlamda satış yapan firmaları ürün tedariği sunmaktadır. Çeşitli kategorilerde yaklaşık 12-13 kategorilerde değişkenlik göstermek kaydıyla ithalatı yapılmış ve yerli üretim yapılmış ürünleri parakende sektöründe satış yapan firmalara biz resimlerini, internet ortamında satılacak ürünlerin resimlerini, içeriklerini, videolarını hazırlayarak satışa sunmalarını sağlıyoruz. Aynı zamanda satılan ürünlerin de tedariklerine yardımcı oluyoruz. Uygun ithalatın amacı budur. Aynı zamanda firmamız tekstil sektöründe büyük tekstil firmalarının üretmiş oldukları kumaşlardan kalan artık parçaları bir araya toplayarak bu ürünleri Aydın'da, Aydın Nazilli'ye bağlı birkaç köyde üretim atölyeleri kurarak kilim halinde dokuyor ve bu dokumaları da araba koltuk kılıfı haline getiriyor. Bunları da aynı zamanda Türkiye'de global pazara hakim olan çeşitli market zincirlerine sunuyor. Akın Ticaret 2010 yılında Emine Uygun ve benim tarafımdan kuruldu. Sıfır sermayeli bir şirkettir. Hani ürün alacak herhangi bir sermayesi olmayan ama amacı ticari tecrübesini piyasaya yansıtmak olan bir kurum oldu. 2010 yılında kurduk. 2010 yılında e-ticaret sektörüne girmeliyiz ve bu sektöre girmek için neler yapmalıyızı planladık.
Şunu gördük, bu sektöre girmek için bir sermaye ihtiyaç yok. Çünkü birileri ürün getiriyor, birileri ürün üretiyor ve bir de tüketim söz konusu. Üretenle tüketici arasında bir köprü kurmayı hedefledik. Çünkü Türkiye çok geniş bir yelpaze. Bugün İstanbul'da çeşitli marketlerde vatandaşlar istediği ürünlere ulaşabiliyor ama bugün Anadolu'nun birçok yerinde bu mümkün değil. İstanbul'da da aslında mümkün değil ve hatta işte kalabalık şehirlerde de mümkün değil. Örneğin bir yere ürün almaya gidiyorsunuz. O ürün almaya giderken kaybettiğiniz zaman, ürün almaya gittiğiniz yerde kalabalık içerisinde ürünü bulmak için kaybettiğiniz zaman, biz bu zamanı hedeflediğimiz nokta bu zamanı kaybetmeden o gittiğiniz kurumdaki aynı fiyatta e-ticaret üzerinden bu ürünü alabilmenizi sağlamak aynı kalitede. Dolayısıyla neticede zamanı parayla geri satın alamazsınız gibi böyle bir hedeflememiz olmuştur. Biz sitemiz üzerinden bayilerimize, mağazalarımıza sunmuş olduğumuz ürün grubunda herhangi bir kategoriyi özel nedenlerle tercih etmiyoruz. İnsanların ihtiyaç duyabileceği işte oyun, hobi, hediyelik, aynı zamanda oto aksesuar, motosiklet aksesuarı, deniz ürünleri, giysi, elbise, bu ihtiyaç duyulacak ürünlerin hemen hemen birçoğuna ulaşmaya çalışıyoruz. Uygun bir şekilde ulaşmaya çalışıyoruz.
İnternet üzerinden alışveriş yaparken dikkat edilmesi gereken belirli unsurlar vardır. Bunlardan bir tanesi ürünlerin fiyat kalite endeksi iken internet sitesinin güvenilirliği de büyük önem taşır.
Öncelikle e-ticaret üzerinden alışveriş yapan kişi olarak ben özellikle tavsiyem almış olacağınız veya beğendiğiniz bir ürünü, ürün fiyatını ilk gördüğünüzde onun içerisinde çok cazip bir fiyatı, bir strateji olduğunu düşünmeniz gerekir. Yani bir ürünün bir raf fiyatı vardır, bir üretim maliyeti vardır. Dolayısıyla 10 TL üretilmiş bir ürün 9.90'a satılıyorsa burada bir sıkıntı vardır. Hani bu olumlu ve olumsuz olarak da olabilir. Olumlu olarak belki firma reklam bedeli olarak bunu dağıtıyordur ama bu günümüzde çok minimum kullanılan bir sistemdir. Dolayısıyla ilk önce fiyata dikkat etmemiz gerekir. Hani ucuz olan ürünü tercih edilebilir ama neden ucuz olduğunu bir mantık çerçevesine sığdırmamız gerekir. Ayrıca bir internet sitesiyle ilgili alışveriş yaparken neticede kredi kartı bilgilerinizi paylaşıyorsunuz. Kredi kartı bilgilerinizi paylaştığınız sitenin güvenlik sertifikalarını görebilirsiniz. SSL sertifikalarını veya sitenin bilinirliliğini araştırabilirsiniz. Referanslarına bakabilirsiniz. Pazar yerlerinde de satış yapan kurumlar var. Bugün isim vermeyeyim ama Türkiye'de çok önde gelen birkaç tane internet sitesi Alıcıyla satıcıyı buluşturduğu bir ticaret ortamı başlatmış. Burada da satış yapan kişiler farklı mağazalardır. Bu farklı mağazaların da müşterilerinin, daha önceki müşterilerin yapmış olduğu yorumlar vardır. Hani hizmet kalitesi, ürünüm hemen geldi, üründen memnun kaldım, teşekkür ederim gibi. Burada bir skor koymaktadır bu siteler. Oradaki skorlara dikkat etmek gerekir. Bu şekilde kullanırlarsa daha aktif olacaktır.
Halil İbrahim Uygun sözlerinin sonunda gelecek hedeflerini bizimle paylaşıyor.
Şirketimizin şu anda halihazırda projelerinden bir tanesi ve en öncelikli hedeflerimizden bir tanesi. Şimdi e-ticaret sektörü bugün günümüzde çok popülaritesi yüksek bir sektör haline geldi. Dolayısıyla iş imkanı arayan veya ticarete girme girişiminde olan birçok firma veya bireyler e-ticaret işi yapmak istiyorlar. Bunların içerisinde sektöre aşina olan ve sektörü hiç bilmeyen kesimler mevcut. Ve ne yazık ki bunların içerisinde de ticaretin ne olduğunu bilmeyen kesimler mevcut. Yani işin tekniğini bilen ama pratikte yapması gereken alışverişin ne anlama geldiğini bilemeyen, karlılık oranını hesaplayamayan bireyler mevcut. Bu da bugün günümüzde örnekleri ne görebilirsiniz. E-ticaret firmaları çok büyüyor, ciddi anlamda satışlar yapıyor ve bir anda batıyor. Nasıl batar bir e-ticaret firması diye sorabiliriz mesela. E-ticaret firması hizmet kalitesini sadece uygun fiyat stratejisiyle yürütüyorsa hizmet kalitesi eksilmektedir. Hizmet kalitesi eksilince de bu sefer o firmadaki alışveriş oranı azalır. Azaldıkça da tabii sermaye kar getirmeyince bireyler kapatmak, firmalar kapatmak durumunda kalır. Bizim buradaki hedefimiz uygun ithalat olarak, uygun ithalat yeni e-ticarete girmek isteyen bireyleri veya firmaları yönlendirmek, tecrübelerini paylaşmak. Bu tecrübelerin arasında sıfır sermayeyle kurulmuş olan bir projenin bugüne nasıl geldiğini anlatmak ve onların da bunu başarabileceğini izah etmek. Bu. Günümüzde pazarlama sektörü ne yazık ki bayağı bir sıkıntı yaşamakta. Çünkü kötü niyetli firmalar pazarlamayı farklı anlamlarda kullandı geçmiş tarihlerde. Bir telefonu 1500 lira değeri olan bir telefonu 500 liraya sattığını iddia ederek insanlar üzerindeki güveni azalttı. Dolayısıyla biz burada bunu proje edinerek bir hedef çizdik ve bir sisteme bağladık. Bugün günümüzde bir öğrenci bireyini, üniversite öğrencisini düşündüğümüzde Türkiye standartlarında ailesinden maksimum 1000 TL harçlık alarak yaşamını idame ettirmektedir. Dolayısıyla bu öğrenciye yeter mi? Biz önce kendimize bu soruyu sorduk. Bir üniversite öğrencisi 1000 TL ile evinden uzak, gurbette, Anadolu'da ve herhangi bir yerde yaşamının standartlarını ayarlayarak devam ettirebiliyor mu? Bizce hayır dedik. Dolayısıyla buradan yola çıktık. Dedik ki bir öğrenci Günde 2 saat veya 3 saat bir mesai yaparak ek gelir imkanı sunabilir miyiz? Projemiz şu, biz ticaret yapan bir kurumuz. Yaklaşık 10 seneye aşkın bir süredir ticarette deneyimlerimiz söz konusu. Bunu da şu andaki günümüzün sektörüne nasıl lanse edebiliriz organize ettik. Bir proje geliştirdik. Bir öğrenci günde 2 saatlik telefon üzerinde, çünkü şu an herkeste bir Android telefon mevcut. Bunları birleştirerek günde 2 saat mesai harcamadan sosyal çevresini kullanarak bir şeyler yapabilir. Bu yapacakları içerisinde de herhangi bir arkadaşına, akrabasına, eşine, dostuna bende bir ürün var, bu ürünü satın alır mısın yerine kendi hoşuna gitmiş olan ürünü sosyal çevresine ya bu benim hoşuma gitti, aldım, memnunum, aldıysa almadıysa da siz alır mısınız gibi basit sorularla bir istihdam sağlayabilir ve bu istihdam üzerinden de bizim ticari tecrübemizi de katarak kazanç sağlayabilir. Bu da ailesinden almış olduğu harçlığın birkaç katı olabilir yani.